Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Normal bir survival yapıyoruz arkadaşlar. Evet. Belki de 110. bölüm, belki de 120. belki 200. bölüme kadar gidecek bir survival serisi yapıyorum. Bu birinci bölüm. Haydi başlayalım o zaman arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, zoom özelliği kurdum. Şöyle yakınlaştırabiliyoruz etrafı. Ve uğraşmamak için de chest şey koydum. Chest koydum. Chest koydum yok. Şey. Bonus sandık, evet. Bonus sandığı açtım. Bedava meşale için açtım aslında bunu. Eşya için değil. Meşale için kömür gidiyor ya. İşte ben de bedava olmasını istedim. Şimdi yorumlarda ne kadar cimrisin diye yağdırıyorlar. <laughs> Gerçi onun onunla alakası yok ama. Neyse yani işte öyle yani öyle oluyor bu işler. Yapmak istemediğim için, kömür harcamadığım için. <laughs> Harcamak istemediğim için. Şaka arkadaşlar, eşya için tabii ki de şey yaptım bunu. Uğraşmak istemedim. Eğer video 14 dakikaysa yani 5 dakikası eşya toplamaya gidiyor. Ama öyle olsun istemedim. Zaten bütün videoyu eşya toplamaya harcayacağım bugün. Neden? Çünkü ilk bölüm. Bu doğal olarak ilk bölüm her zaman eşya toplamaya adanan bir bölümdür. Böyle şeyler doğal arkadaşlar. Şöyle hemen odunlarımızı toplayalım. Kütüklerimizi. Ben eşya toplarken o sırada siz de like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şöyle koyun var şurada. Onu da birazdan keseriz. Dur lan, ne oluyor ya? Koyuncuk, seni kesmeye geliyorum. Ama önce ağaçları kesmem gerek. Kütüklerimizi kesmem gerek. Kütük. Özür dilerim koyuncuk, canilik için yapmıyorum. Vuramadım lan. <laughs> Bir. Gene vuramadım. İki. Tek yemedi. <laughs> Tek yemedi bu arada. Kritik atmama rağmen tek yemedi ya da atamadım kritik. Üçüncü yok mu gerçekten yatak için? Üçüncü koyun yok mu? Ana. Vallahi iki koyun bulduk. İkisini de kestik. İki yünümüz oldu. Yatak için üçüncü koyun kaçtı bizden. Şu arada bir yerlerde üçüncü koyunu görmüştüm ben. Anladı herhalde caniliğimizi.
Bu kadar da canilik olmaz değil mi? <laughs> Düşünsene abi ya. Neyse ben ne yapayım ya. Şöyle 17 tane meşe kütüğü kasmışız. Meşe şeyinden kasmışız. Meşe şeyinden. Şöyle şunlarla hemen bir tane çalışma masası yapalım. Çalışma masası, çalışma masasını yere koymadan önce yere bir tane delik açalım. Çalışma masasını yere koymadan önce yere bir tane delik açalım. Süper bir şey. Lan oğlum ne oluyor ya? Allah'ım ya Rabbim. 40 FPS oynuyorum oyunu. <coughs> Taşlarımızı kıralım. Lan ne oluyor? Evet arkadaşlar, taşlarımızı kırdık. Şimdi hemen 7. slotu seçelim. Başlayalım. Şey etmeye. Ne etmeye? Eşya şey kopyalamaya. Ne kopyalaması? Eşya yapmaya. Konuşabilsem her şey daha güzel olacak ama. Şöyle seni de seninle değiştir. Tamamdır. Şimdi size atma zamanı. Sen de 4. slottasın. Şöyle seni at. Seni sol ele al. Şu toprakları da at. Şöyle seni yukarıya al. Sen şuraya gel. Şöyle hemen bir fırın da çakalım şuradan. Ay Allah. Neden bir şey yapacağım zaman hiçbir şey yolunda düzgün gitmez anasını satayım ya. Şöyle şuradan gel. Ekmek kemir.
Düzlük arazideyiz. Düzlük arazilere çıktık. Bir şeyler arayalım şurada. Koyun var. Kaçan koyun sendin değil mi? Gel buraya. Şerefsiz. Ne kadar renkli koyun var. Şurada şey var. Rengin ismini unuttum. Şurada gri ve siyah var. Bunun ismini unuttum bu arada. Rengin. Domuz çiftliği mi? Ne burası böyle? Bu arada biz galiba adadayız. Hayır hayır hayır. Adada olamayız. Lütfen adada olduğumuzu söyleme bana. Ama hayır ya, adadayız biz ya. Şansıma tüküreyim. Şöyle hemen şurada adadan kurtulmanın yollarını arayalım. Sanki Survivor'dayız. Adadan kurtulmanın yollarını arıyoruz. Şeker kamışı lazım olur, alalım. Mutlaka lazım olur hem de. Zaten farmlar falan filan yapacağız. Otomatik farm yapamam. Ben el farmı yaparım şimdi. Dizerim şöyle. Elimle toplarım. Tabii ki de ilk hedef bir köy bulmak. Dur lan bir dakika. Şöyle seni şuraya koy. Alttan da şunları diz. Bir tane beyaz yatak yap. Şuraya koy, uyu. Beyaz yatak şurada kalsın. Şöyle hemen biz de gezmemize devam edelim. Şöyle bakarım etrafta ne var ne yok. Bugün ne kadar hayvan buluyorum ya ben. Yeter ama. 5 tane, 4 tane, 5 tane koyun var burada. Arılar var bir de. Vız vız arılar. Vız vız arılar. Madene girsek. Şöyle şuradan ben valla madene daldım da diyordum. Dalamamışız madene. Maden değilmiş burası. Malum burası maden olmadığı için biz de yemek kasıp şuradaki büyük madene gireceğiz.
Şuradaki. Zaten burada fazla koyun var. Hepsini öldürür. Şurada gördüğüm kömürleri de alır. Gireriz madene. Lan oğlum koşma. Gıcık anasını satayım. Şurada bir tane kömür vardı. Bu kesin bir tane değil ama. Evet. İki taneymiş. Fazla bir şey değişmedi. Şöyle fırınımızı, kömürler, şunlar tamamdır arkadaşlar. Hemen şöyle kömürüm bitti. Şuradaki kömürleri de alalım. Yemeğimizi pişirdik arkadaşlar. <clears throat> Girelim şuradaki madene. Girelim biz madenlere. 3 tane kömür yetersiz ya. Benim mutlaka ihtiyacım olacaktır kömüre. O yüzden şöyle bol bol alalım. 7 tane aldık. Bismillah dedik, girdik. Evet arkadaşlar, maden bu kadarmış. Ama şu taraflara falan filan da gidelim. Arkadaşlar geziniyordum ve ne gördüm? Zümrüt buldum. Ananı satayım, zümrüt buldum. Kaçıncı yükseklikteyiz? Gerçi zümrüt yüksekte bulunur. Yüksekliğimiz 78 ve ben zümrüt buldum. İnanamıyorum. Yükseklik 78 ve ben zümrüt buldum. Yuh. Ama bunu almak için demir kazmaya ihtiyacımız var. Bu maden bayağı büyük. Yatağımızı alalım. Şuradan yatak kılıç yapalım. Küçücük bir yerden yatak kılıç yaptım ama yani ölmememiz gerekiyor. Ölürsek sıkıntı değil. Hardcore değil. Hardcore'da değiliz. Ölürsek sıkıntı değil ama yine de ölmeyelim. Şimdi şuradaki lavada ip öleceğim. Şöyle. Evet. Oranın nereye gitti aklımın ucundan geçmişti. Ananı. Yok abi ya. Biz buradan şöyle alt tarafa doğru gidelim. Biz böyle yerlere bulaşmayalım. Aslında bizim böyle yerlere bulaşmamamız gerekiyor. Benim kafam tersine çalıştığı için.
Şimdi bir tane iskelet gelse bana burada tek atar. Eminim yani. Aha bir tane daha demir. Bir tane değilmiş. Vay, artıran var mı? Var mı artıran? Var artıran. Güzel. Abi çok iyi. Süper. 10 tane demir kastık. İyi abi. <clears throat> Güzel vallahi. Bir tane de burada var. Şöyle şurada alayım. Allah dur. Buraya başka yere gidiyormuş. Ben şuradan şu demiri kazayım. Şuradan hemen alayım. Aldık mı aldık. Güzel. Şöyle şuralara falan filan gideyim. Belki bir şeyler daha buluruz. Evet, bulduğumuz şey bunlar oldu. Kalkansız gelmemem lazımdı ya benim buraya. Örümcek geliyor. Örümcek gelsin tamam ama iskelet gelmez. Abi yok ya, iskelet istemem. Geliyor değil mi o? Vallahi billahi geliyor. Lan şerefsiz. Gelmesene. Eşeğoğlu eşeğoğlu 3 kalp vuruyor. Yuh. Düşmana mı vuruyorsun abi ya? Vurulur mu öyle? Şöyle dar yerlerden hiç geçmeyelim. Ben oranın sonunu biliyorum ben.